Sivrisinekler yaşam standartlarımızı düşüren, kaşıntı, alerji ve kızarıklıklara sebep olmanın yanı sıra ölümcül virüsler taşıyabilen canlılardır. Sivrisinekler yumurtalarını durgun ya da akıntı hızının düşük olduğu, temiz ya da foseptik olan yerlere bırakır. Kovalar ve leğenlerde bırakılan sulardan durgun akan derelere kadar tüm tatlı su birikintileri olabilir. 24 kişiden oluşan 12 ekibimiz Nisan ve Ekim ayları arasında şehrimizin genelinde tespit edilmiş 3435 üreme alanlarının kontrolünü yapmayı sürdürüyor. Kontrolde yumurta, larva veya son evresi olan pupaya rastlanırsa ilk olarak fiziki müdahale, daha sonra ilaçlı müdahale ile risk en aza indiriliyor. Belirlenen noktalarda 10 ila 15 gün süreyle tekrar başa dönülerek kontrol ediliyor. Buradaki amacımız sivrisinek popülasyon büyüklüğünü insan sağlığı ve yaşam standartlarına zarar veremeyecek seviyelerde tutabilmektir. Bir sinek yaşamı boyunca 3 ila 4 kez yumurtlayabilir ve her yumurtlamada minimum 100 yumurta bırakabilir. Hava sıcaklığına bağlı olarak bu yumurtalar 10 ila 35 gün arasında erişkin sivrisinek olabilir. Larva mücadelesine ek olarak şehrimizde havanın kararmasıyla birlikte erişkin sivrisineği hedef alan gece ilaçlaması çalışmaları da yapılmaktadır. Başakşehir geneli mahallelerimizin tüm cadde ve sokaklarında her akşam ilaçlama çalışmaları aralıksız olarak sürüyor. Şamlar Mahallesi'nde 25 kilometre, Kayabaşı Mahallesi'nde 99, Başak Mahallesi'nde 64, Başakşehir Mahallesi'nde 32, Ziya Gökalp Mahallesi'nde 40, Güvercintepe Mahallesi'nde 70, Altınşehir Mahallesi'nde 30, Şahintepe Mahallesi'nde 98, Bahçeşehir 1. Kısım Mahallesi'nde 92,2, Bahçeşehir 2. Kısım Mahallesi'nde 102 kilometre olmak üzere her akşam toplamda 652 kilometrede ilaçlama yapılmaktadır. Sağlıklı ve huzurlu bir yaz geçirebilmeniz için bahçe ve teraslardaki ağızları açık bidon, kova, tank gibi nesnelerin ağızlarını kapalı tutabilir ve çevrenizdeki su birikintilerini 444 06 69 çağrı merkezimiz aracılığıyla bizlere bildirebilirsiniz.